Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 2019 yılı Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük LGS çıkmış sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz orta düzeyde zorluğu olan bir sorudur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi'nin bölgesel olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Erzurum Kongresi toplanma amacı ve temsiliyet açısından bölgesel, aldığı kararlar açısından ulusal bir, yani tüm ülkeyi ilgilendiren bir niteliktedir. Kuvayi Milliye'yi etkin ve ulusal iradeyi egemen kılmak temel ilke olarak alınmıştır. Bu tüm Türkiye'yi etkilediği için ulusal bir kanıttır. Manda ve himaye başka devletlerin egemenliğine girmek, bu da ulusal, tüm ülkeyi etkilediğinden dolayı ulusaldır. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz, tüm ülkeyi etkilediğinden dolayı bu da ulusal bir durumdur. Ama doğu illerinden gelen delegelerin, üyelerin katılması ulusal değil, bölgesel olduğunun göstergesidir. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuz zorluk derecesi kolay bir soru. Bu bilgilere göre Atatürk milliyetçiliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Atatürk milliyetçiliği ayrıştırıcı değil, bütünleştiricidir. Yani birleştiricidir. Yayılmacılık yani istila etmek veya saldırganlıktan yana değildir. Toplum ve devlet düzeni içerisinde inanç ve mezhep ayrımcılığını reddeder. Yani inancı, mezhebi ne olursa olsun herkesi kabul eder. Birlik ve beraberliği sağlayıcıdır. Doğru. Laik ve eşitlikçi bir düşünceye sahiptir. Doğru. Barışçı bir politika hedeflemiştir. Doğru. Ama ırk birliğini, yani herkesin ırkının aynı olduğu temelini alma, böyle bir durum söz konusu değildir. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Atatürk milliyetçiliği ırkçılığı reddeder. Kendini Türk kabul eden herkes Türktür. Üçüncü sorumuz zorluk düzeyi kolay olan bir sorumuz. Bu bilgilerden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisine... Üçüncü sorumuz zorluk düzeyi kolay bir sorumuz. Bu bilgilerden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? Mustafa Kemal 31 Mart olayında sadece isyanın bastırılmasında değil, ordunun kurulması ve harekatın planlanmasında rol oynamıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için toplantılar yapmıştır. İşte orduyu kurması, harekatın nasıl yapılacağını planlaması teşkilatçılıkla alakalıdır. Yine ülkeyi kurtarmak için bu zor durumdan toplantılar yapması da vatanseverlikle alakalıdır. O yüzden cevabımız A seçeneğidir.
Dördüncü soru tipimiz zorluk derecesi kolay olan bir soru. Dördüncü sorumuz zorluk düzeyi kolay olan bir soru. Buna göre Kazım Karabekir Paşa'nın aşağıdaki alanlardan hangileriyle ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir? Kazım Karabekir Paşa Milli Mücadele döneminde Doğu Cephesi Komutanı olarak görev yaptı. Ermenileri yenilgiye uğratarak Doğu illerini işgalden kurtardı. Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce çocuğa babalık yaptı. Onlar için yurtlar ve okullar açtı. Onların her birini meslek sahibi yaparak sefaletten kurtardı. Bundan dolayı kendisine yetimlerin babası unvanı verildi. İşte komutanlık yapması, düşmanı yenilgiye uğratması askeri alanla ilgilidir. Yine çocuklar için okullar açması, onlara babalık yapması, yurtlar açması da sosyal, toplumsal bir olay olduğundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Beşinci sorumuz zorluk düzeyi kolay bir soru. Mustafa Kemal'in bu sözlerine göre Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Mustafa Kemal Paşa Sakarya Meydan Savaşı'nı şu sözlerle özetlemiştir. Düşman ordumuzu sol kanattan çevirerek çabuk ve yok edici bir sonuç almak istiyordu. Düşmanı savaşmaya zorlayarak savaşı cephe savaşı şekline soktuk. Ondan sonra Yunanlar merkezimizi yarmak istedi. Ancak başarılı olamayıp savunma yapmak zorunda kaldı. Taarruzlarımızla buna da engel olduk ve böylece Sakarya Meydan Savaşı ordumuz tarafından kazanıldı. Yani burada Türk ordusunun silah ve sayı bakımından üstün olması, böyle bir durum söz konusu değil. Yunan ordusunun sürekli savunma savaşını tercih etmesi, böyle de bir durum yoktur. Savaşın çok geniş ve engebeli alanda yapılması, bu da değildir. Ancak düşmana farklı taktikler uygulayarak, stratejiler uygulayarak savaşın kazanıldığından bahsettiğinden dolayı cevabımız B seçeneğidir. Buna göre 6. sorumuz zorluk düzeyi orta bir soru. Buna göre Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez? Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Boğazları ulaşıma kapattı. Ülke genelinde seferberlik başlattı. Kapitülasyonları kaldırdığını duyurdu. İşte tarafsızlığını ilan etmesi ülkenin güvenliğini sağlamak istediğini gösterir. Boğazları ulaşıma kapatması da öyle. Aynı zamanda savaş dışında kalmaya istediğini de göstermektedir. Ülke genelinde seferberlik ilan etmesi de yine savaş ihtimaline karşı yapılmıştır. Kapitülasyonların kaldırıldığını duyurması da ekonomik baskılardan kurtulmak için yapılmıştır. Ancak burada dış borçları kapatmayla ilgili herhangi bir madde söz konusu değildir. O yüzden cevabımız D seçeneğidir.
Yedinci sorumuz zorluk düzeyi zor bir soru. Atatürkçü düşüncede millet anlayışını bu şekilde yorumlayan birine göre bir insan topluluğunun millet olmasında unsurlarından hangileri gerekli görülmektedir? Ancak birbirlerinin halinden anlayan, derdine ortak olan, geleceğe birlikte yürüyen, ortak hayali paylaşan insanlar millet olabilirler. Onlar birbirlerine gönülden bağlıdırlar. Gönülden bağlı demesi duygu birliğini göstermektedir. Dinleri, ırkları farklı olabilir ama sevinçleri ve hüzünleri birdir. Aynı gaye etrafında birleşir ve geleceğe inançla yürürler. Aynı gaye etrafında birleşmesi de ülkü birliğini, hedef birliğini göstermektedir. Buna ulaşılabilir. Kan bağı akrabalık bağıdır. Bundan bahsetmiyor. Din birliği, dinleri farklı olsa da bunları yapabilir dediği için din birliğinden de bahsetmiyor. Duygu birliğinden bahsettiğinden dolayı cevabımız 1 ve 4'tür. Yani B şıkkıdır. 8. sorumuz zorluk düzeyi orta bir soru. Bu kararların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Tarım makinelerinin ülkemizde yapılması, yabancı sermayeye tekel oluşturma yani tek yapma yetkisinin verilmemesi, fabrika üretimini yaygınlaştırmak için gerekli kolaylıkların sağlanması, yerli malı kullanımını sağlamak için bazı zorunluluklar getirilmesi. Burada yerli malına önem vermekten ve yabancı sermayeden uzak durmaktan bahsettiğinden dolayı yabancılara ekonomik ayrıcalık tanımak böyle bir şey söz konusu değil. Türk çiftçisini bilinçlendirmek, çiftçiyle ilgili bir durum yok. Başka ülkelere bağımlılığı azaltmak, geleneksel tarımı sürdürmek değildir. Ancak tarım makinelerinin ülkemizde yapılması, yabancı sermayeye karşı tekel oluşturmanın önlenmesi, başka ülkelere bağımlılığı azaltmak için yapılmış, yerli ve milli ekonomiye dönüş için yapılmış bir çalışma olduğundan dolayı cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz orta düzey bir soru. Bu bilgide Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan hangisi vurgulanmıştır? Atatürk ilke ve inkılapları yaşanan tecrübeler ve geleceğe dair hedefler üzerine kurulmuştur. Bu ilke ve inkılaplar Amasya Genelgesi ile başlayan Erzurum ve Sivas Kongreleriyle devam eden ve TBMM'nin açılmasıyla ortaya çıkan ulusal iradenin her şeyin üzerinde tutulmasını esas alır.
Aynı zamanda hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmeyi kabul etmez. Burada anahtar kelimelerimiz ulusal irade, hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmek. Ulusal irade milli egemenlik demektir. Hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmek de manda ve himayeyi kabul etmemek. Yani tam bağımsızlık olduğundan dolayı milli kültür değildir, sürekli gelişim değildir. Uluslararası ilişkilerde saygı ve eşitlik değildir. Milli egemenlik ve tam bağımsızlık burada dayanılan temel ilke açıklanmıştır. Cevabımız A şıkkıdır. 2019 yılının son sorusuna geldik. Zorluk düzeyi orta bir soru. Bu ifadeler Atatürk dönemi Türk dış politikasının dayandığı aşağıdaki temel ilke ve esaslarla ilişkilendirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Atatürk dönemi Türk dış politikası ile ilgili bazı ifadeler şunlardır. Gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşulmamalıdır. Yani bu gerçekçilikle alakalı bir durumdur. Devletler arası ilişkilerde dostça yöntemler takip edilmelidir. Bu da barışçılıkla alakalı bir durumdur. Siyasi, askeri ve ekonomik alanda kendi iradesiyle hareket etmelidir. Yani her alanda kendi iradesiyle hareket etmesi tam bağımsızlığı göstermektedir. Ancak burada verilmeyen karşılıklılık yani mütekabiliyet ilkesi verilmemiştir. Mütekabiliyet bir devlet ne yapıyorsa diğer devletin de aynı şartları uygulaması demektir. 2019 yılı Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük LGS çıkmış sorularını çözmüş olduk. Sınavınızda ve derslerinizde başarılar dilerim. LGS sınavınızda ve derslerinizde başarılar dilerim.